Herkese selamlar. Uzunca bir zamanın ardından yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Teknofest'e geldik. Bir bakacağız neler var, nasıl teknolojiler var, insanların heyecanı nasıl, ürünler neler. İleride hem kendi şirketleri hem de Türkiye'nin daha iyi yerlere taşıyacak projeler neler. Bir birlikte bir bakalım istiyorum. Ben çok fazla konuşmayacağım. Zaten geçtiğimiz Teknofest'lerde bildiğimiz ürünler ama şöyle bir detay videolarını alacağım. Sizlerle paylaşıyor olacağım. Hadi bakalım iyi seyirler. Kolay gelsin yakışıklı. <laughs> Evet, burası arkadaşımın kahve barı. Bu da Teknofest yemek alanının hemen önü. Evet, Anıl'ı gönül rahatıyla tercih edebiliriz. Bak burada neler var. Kahve molası diyor. Türk kahvesi var, espresso, latte, cappuccino. Günü kahveyle başlıyoruz ve enerjimizi yükseltiyoruz beyler. Burada Binbin'in standı var. Buradan gelip Binbin kiralayıp aynı şekilde gezip dolaşabiliyorsunuz. J blok tamamen medyaya ayrılmış diyebiliriz. Evet, şöyle bir araç gördük. Buraya geldik. Selamlar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Uludağ Üniversitesi'nden geliyoruz.
Sağ ol.
Elektromobil topluluğu adı altına geldim ben.
Ha, anladım.
Bursa Uludağ Üniversitesi aracın üzerine de var, görebilirsiniz.
Okey. Anladım.
Aracımız elektrikli. Biz aracımızı yaparkenki amacımız üniversite öğrencilerinin yola çıkabilecek kadar dayanıklı, endüstriyel kadar sağlam bir aracı yapabileceğini kanıtlamaktı.
O şekilde yola çıktık. Sonraki yıllar EC yarışmalarına katılmaya başladık.
Evet.
Hemen hemen katıldığımız her sene finalist olarak çıkmaya hak kazanırız. Her sene girdiğimizde tanıtım yaygınlaştırma ödülü almış bir araçtır. Aracımız verimlilik yarışına giriyor ama aynı zamanda çok hızlıdır. Çok hızla dikkat etmiyor yarışma. Ben yarışmada verimlilik, ne kadar uzun yolu, ne kadar az enerji yaktığına bakıyorlar.
Verimli. Anladım.
Biz hepsine bakmaya çalışıyoruz. Yeni bir araç yapıyoruz şu an atölyemizde. Bizi takip edebilirsiniz. Aracımız orada var. Seni inşallah piste çıkaracağız o aracımızı. O araç yaklaşık olarak 350 kilo falan. Bunun neredeyse çeyreğini indirmeye başardık biz yeni aracımızı. Verimlilikte oynayacağız orada. Mekanikçi arkadaşlarımız, elektronikçi arkadaşlarımız otururlar. Önce güzel bir tasarım oluştururlar. Sonra onların analizini yaparlar. Ona göre yapım aşamasına geçeriz.
Anladım. Okey, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Tam elektrikli bir araç. Yani iç tasarımlar tabii üniversite koşullarında bence iyi. Dış tasarımına daha özen gösterilmiş. Ya böyle gezerken şey var. Böyle ne bileyim hani mükemmelliyetçiliğimiz vardır ya böyle işte her şey kusursuz olsun. Abi kusursuz değil işte bak. Bu bir sonuç olarak prototip, bu bir tasarım. Bak şunu mesela. Yani mühim olan ne iş göreceği, fikir vermesi herhalde. Bak bu bir işte atıyorum belki deniz aracı, bu bir kara aracı, bu bir hava aracı. Yine şu bir hava aracı. Kolay gelsin, merhabalar.
Teşekkürler, merhaba.
Neler yapıyoruz biz? Hoş gördük.
Bir insansız hava aracı yapıyoruz. Serbest görev kategorisinde katıldık bu sene.
Evet, serbest görev.
Evet, serbest görev.
Anladım. Ama İHA yani gene günün sonunda insansız bir hava aracı.
Evet, İHA.
Tasarımlarınızda şeyi gördüm, biraz onu dillendirdim de doğru mu düşünüyorum bilmiyorum. Hani insanlarda bir kusursuzluk şey algısı vardır ya, işte mükemmel görünsün aman o orası olsun. Ya onun çok bir önemi yok. Ne iş yaptı ve fikir verdiği bir yerde.
Evet.
Aslında önemli olan. Onu gördüm. Bu da ilham verebilir aslında birçok kişiye. Yani işte biz nasıl katılacağız? Atıyorum buraya katılmak isteyen gruplar olabilir. Biz nasıl katılacağız? O kadar mükemmel değiliz.
Çok mükemmellik aramıyor zaten.
Aslında olmasına da gerek yok.
En mükemmel değil, en basit tasarım kazanıyor her zaman.
Evet.
Öyle söyleyebilirim.
Burak seni de çekelim. Burak mıydı? Evet.
Evet.
İstanbul Teknik Üniversitesi.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Rica ederim.
Başarılar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Burada Ankara Üniversitesi'nin yine elektrikli bir aracı var.
Evet, Kızılelma ilk defa Samsun'da gösterime çıkmıştı. Tamamen insansız bir hava aracı. Özdemir Bayraktar, Selçuk Bayraktar'ın babasıydı. Vefatı nedeniyle. Bu da Atak helikopteri. Yani tüyleri diken diken eden bir görüntüsü var. Cidden gurur duyuyor insan yani. Gururdan başka öte bir şey değil.
Dünyanın en büyük teknoloji festivali. Harikasın.
Evet, bu da bir F-4 savaş uçağı. Korkunç büyük. Yani inanılmaz büyük, inanılmaz iyi. Altındaki mühimmat. Evet, bu da bir F-16. Bak şöyle göstereyim. Bu bir F-16.
Şimdi bugün akşam
F-4.
saat 17'de Sayın Bakan
F-16 F-4'ün oğlu gibi duruyor. Yani başka bir şey değil.
Şimdi şu anda
Nihayet bana lazım olan yeri bulduk. Yazılım ve simülasyon tarafına gireceğiz. Evet, mükemmel bir ortam bak.
Bakın mükemmel.
Karşılaştırma ve kayıt kısmı.
Çocuklar burada kendi projelerini sunuyor.
Burası sayesinde de biz daha önceden uçak üzerinde
Sunumlarını yapacaklar burada. Sunum ekranı var.
uçak üzerinde kaydettiğimiz GPS değerleriyle hastalığın tespit
Var. Uzayla ilgili çalışma yapmak isteyenleri de şirketimize bekliyoruz diyelim. Şimdi bu slaytta bizim için önemli bir şey var. Çalışan sayısından bize ne abi, bu bize ne gösteriyor diyebilirsiniz. Ben şirkete bir yıl önce başladığımda 10
Evet, Azerbaycan standına geldik. Burada biraz evvel Azeri abimizle görüştük. Azerbaycan Türk abimizle. Bunlar Azerbaycan'ın yaptığı insansız hava araçları. Şöyle göster. İHA, bu İHA, bu da siha. Bu ikisi de siha. <clears throat> Yalnız şey komik olmuş. Ya güzel olmuş daha doğrusu. İsim İti Govan. <laughs> İti Govan gibi govar onları. Evet, burada da İçişleri Bakanlığı'nın bir standı var. Sessizken geçeyim. F-16'lar geçiyor. İnanılmaz derecede gümbürtü var. Yani ne olduğu belli değil. Evet, genelde Milli Piyade Tüfeği'nin bir görselini görüyoruz. Görsel değil, bir de bir gerçek aslında. Namludaki yaralardan da kullanıldığını görebiliriz. Milli Piyade Tüfeği. Evet, böyle bir yere geldik. Bu jandarma ve Aselsan'ın ortak projesiymiş. Şimdi orada bir kamera var. Kamera bizi ekrandan görüyor. Ve normalde adımızı soyadımızı da biliyormuş ama üzerinde kodlarla yazıyor. Sadece 25 yaşında 26 yaşında erkek diyor. Mesela bak beni 31 yaşında erkek diyor ve doğru yani. Bütün kimliğini vesaireni sadece görsel olarak ben şaşkınım bak. Vah. <laughs> Ben şaşkınım yani. Kolay kolay gelsin. Buraya geldik. Şimdi burada çok acayip bir şey var. Burada ejder var. Ejderin üzerinde şurada bir aparat görüyoruz. Aynısı. Şimdi bunun olayı ne? Bunun olayı 14 kilometreye kadar araç, 10 kilometreye kadar insan tanımlama özelliğine sahip. 4 kilometreye insan yüzünü gördüğü zaman direkt kişi bilgilerini tanımlıyor. Aracı da 6 kilometrede gördüğü zaman direkt plaka vesaire bilgilerine hemen anında ulaşıp direkt olarak veriyor. Ve silahla ilgili de atıyorum herhangi bir saldırı oldu. Orada da yine Dragoneye var burada. Dragoneye'da hemen silah bilgilerini, işte ne kullanılıyor vesaire söylüyor. Bir de bu şeyle, ürünle ilgili, şu antenle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Uzaktan atıyorum bir ateş edildi. Kamera direkt olarak dönüp neyle ateş edildi, ne yapıldı vesaire bunun bilgilerini hemen size ulaştırıyor. Ona göre hızlı bir biçimde karşı aksiyon almanızı sağlıyor. Evet, Canik standına geldik. Canik tamamıyla Samsun'da üretilen yerli, milli bildiğiniz silah markası. Yani daha doğrusu savunma sanayi markası diyebiliriz. TürkSat 4B. Evet, bu da yürüme engelli çocukların yürüyebilmeleri için yapılmış bir fizik tedavi aracı gibi bir şey. Daha teknoloji. Bu da aynısı diyebiliriz.
Kısmen ya da tamamen kaybetmiş çocukların fizik tedavi süreçlerine yardımcı olmaları için geliştirdiğimiz bir robot.
Evet, asıl amaç burada çocuğu hastane, okul, ev üçgeninden çıkartıp biraz daha kendinin de sosyalleşebilmesi için tasarlanmış, kendinin de kendi azmini ortaya koyup bir şekilde yürümeyi hızlandırması için tasarlanmış mükemmel bir araç bence. Bu da Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'nin kendi standı. Dezenfektan ya da kolonya işte ekliyor. Şöyle yapıyorum. Şöyle yaptım. Geldi. Ha, buradan geldi. Hop. Yeterli. Sağ ol. <laughs> Güzel. Evet, gezimizi tamamladık, bitirdik. Şimdi burayla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. İnanılmaz sıcak. Ve çok fazla stand var. Çok fazla gezilecek, görülecek inanılmaz yerler var. Baktığınız zaman aklınıza bir proje geliyor, aklınıza bir fikir geliyor ve bu fikirle ilgili bir şey üretmek istiyorsunuz. Ortaya bir şey koymak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki işte şu imkanım yok, bu imkanım yok, bilmem neyim yok. İşte şartlar uygun değil vesaire diyorsunuz ama o imkansızlıklarla bir şeyler ortaya koyabilmek o kadar önemli ki mesela gördüğünüz o işte insansız hava araçlarının işte ne bileyim tasarımsal eksikleri var. Bir şekilde projenizi ortaya koyuyor olmanız, insanlara bunun bu amaca hizmet ediyor bu ürün, biz bunu ortaya koyduk diyebilmenin o kadar büyük önemi var ki ne kadar imkansızlıkla boğuşuyor olsanız dahi aslında yapılabilecek çok şey var. Yani günün sonunda işte imkansızlık her zaman var. Şartlar her zaman uygun olmayabiliyor. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bu projeleri, aklınızda bir fikir varsa, aklınızda bir proje varsa sadece böyle teknolojik olması da önemli değil. Ne olursa olsun en kısa vadede, en iyi vadede ortaya koyuyor olmanızda büyük fayda var. Fikrin Uygulamaya geçmesi çok kıymetli. Fikrinizi uygulamaya geçirin. Üretin. Bu oldukça büyük organizasyonda benim çıkardığım, kendime çıkardığım pay, kendime çıkardığım ders açıkçası bu. Bir şey yapmak istiyorsanız yapın arkadaşlar. Koyun ortaya koyun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.